Vize Randevu Merkezi Avustralya Vizesi videomuza hoş geldiniz. Avustralya vize ücretleri: Turistik vize yüz kırk beş dolar, ticari vize yüz kırk beş dolar, geçici çalışma vizesi iki yüz seksen beş dolar, geçici oturum vizesi üç yüz on dolar, tıbbi tedavi vizesi iki yüz doksan dolar, öğrenci vizesi beş yüz yetmiş beş dolar, geri dönüş vizesi ise dört yüz beş dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info et vizerandevu nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi iki on üç numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.